Evergreen'le alakalı bu konteynerleri koyunca, tamam mı, içinden yüzlerce çocuk çıkınca siz bu çocukların e, bu çocuklara neler yapılacağını düşünüyordunuz? Ölü cesetler, çocuk cesetleri götürülüyordu. Hı? Bir de canlı sanat olarak koymuşlardı kutuların içine bunu taşıyan yedi yaşlarında çocukları hamamlarında, Turkish hamamlarında getirmiş, tutuşturmuşlar böyle altmış yetmiş yaşındaki adamların şeylerini. Ha? Daha başka ne istersin? Gaziantep'ten, Gaziantep'ten, ulan Gaziantep'ten şey gidiyor, baklava gidiyor sapık Chrissy Teigen'e. Ulan Orhan e, Künefeci'nin Gaziantep'te. Sen, sen kimsin ki gönderiyorsun bu sapa? Sapıkla ne alakanız var sizin? Ülke olarak sen bunun reklamını niye yaparsın Fatma Şahin? Ele alınması için yapmadığımız şey kalmadı sayfada be. Bu çocukları niye siz hiçbir şekilde konu etmiyorsunuz? Niye? Niye? Senin patronların, C E O'ların, medya ajans, ajansların sahipleri otellerde acaba kimler de beraber olmuş diye mi? Çıkmasın diye mi? Nedir olay o zaman? Öyle değilse o zaman nedir olay arkadaşım? Siz niye bu konulara el almıyorsunuz? Cern'i getirmişler aynı insanı pat diye her gün her gün her gün Cern'i konuşsun diye koy, koyuyorlar. Bu insan da olması gereken, vermesi gereken bilgilerin hiçbirini kimsin? Sen kimsin ki doğru dürüst konuşmak isteyen doktorların çenesini kapattırıyorsunuz. Onun belgelerini alıyorsunuz. Siz gibi pislikleri koyuyorlar televizyona, bu insanları korkutuyor. Cernin gerçek... Ulan Cern'de böyle başınızı yıkıyorlar sizin. Güneş patlayacak, ay patlayacak. Tek patlayacağı şey onların beyinleri. O da sizlerle oynadıkları için. Şöyle bir şey yapalım. Sisteme karşı kimler uyanık? Bir soruyla şöyle bir e, etrafı yoklayalım. Ya virüs Çin'den çıkmadıysa? Bu olası insanlar neden düşünmek istemiyor? Georgia Stone'la alakalı beş yüz milyon popülasyon bırakmak isteyen elitlerin bu koskocaman planı acaba Evergreen'le alakalı olabilir mi? Ya da Evergreen'in püskürtmek istediği gerçek virüs olabilir mi?
Ve durdurulmuş olabilir mi? Bu gerçek uyanışın arkasında siz neden gerçek şeyleri araştırmak istemiyorsunuz? Evergreen'i her yerde haber yapan bir sürü insan oldu. dokuz ay öncesinden ben oldum. Ee, ki Yunan bir sürü Türk Yunanlar hepsi yaydı. Ama sayfayı gerçekten takip edenler arasında böyle araştırma yapan insanlardan hiçbir şey doğru dürüst çıkmadı. Bekledim. Ama yok. Gelmiyor. Yani doğru dürüst araştırma yapan yok. Bir şeyler bekleniyor. Tembellik üzerine tembellik. Araştıracaksın. Evergreen'in insanlar üzerinde yapmak istediği ve durdurulan şeyi sen araştıracaksın. Evergreen kimlerle yapıyordu bu e, şeyleri, anlaşmaları? Ajantaları nerede? Bu Evergreen neyle alakalı? Niye her yere baktığınızda Evergreen tarım, Evergreen doğa, Evergreen su, Evergreen nükleer plantlar her tarafta, dünyanın her tarafında? Niye sorgulamıyorsun insanoğlu, niye? Bunların kendilerine ait dünyanın her bir tarafında püskürtmek istediği gerçek virüsler vardı. Yok şu an sizde Covid, Movid, onlar, onlar yok. Şu an onları kapatmak isteyen, kılıf uyduran bin bir tane. Buradan da Antalya. Evet, selam olsun buradan Antalya e, Belediye e, Başkanı'na. Ne zamandan beri serumla Covid tedavi görülüyor? Serumla. Evet, haberinizi de aldık. Bir şeyiniz yok. Niye böyle bir şeye kalkıştınız? O da bir soru işareti. Acaba niye? Koskocaman Antalya'da tek bir size mi geldi Covid, anlamadık ki. Her gün denizde milyonlarca insan var. Size mi de geldi? Bu Evergreen'i araştırın arkadaşlar. Anladınız mı? Bu Evergreen'i araştıracaksınız. Bu Evergreen'in Türkiye'deki yerini, ajantalarını, ilişkilerini, ne yaptılar, ne ettiler, püskürtülen yerleri hepsini siz bulacaksınız. Daha önceden püskürtmek istedikleri yerleri. Karadan, havadan, sudan her yerde şeyleri var bunların, şirketleri var. Bakın bakayım kaç tane Evergreen, tamam mı? Kaç tane Evergreen şirketi var? Bu şirketlere bağlı kimler var? Holdingler var. Oteller var. Hı?
Burada at mı koşturuyoruz, ne yapıyoruz? Niye siz araştırmıyorsunuz? Sizin ne eksiğiniz var ki? Covid'le böyle başınızı yıkıyorlar sizin. Güneş patlayacak, ay patlayacak. Tek patlayacağı şey onların beyinleri. O da sizlerle oynadıkları için. Hasta olmayan Covid'çiler, tamam mı? Serumla insanları kandırmaya çalışıyor. Serum takmışız. Gidin buyurun sorun. İstediğiniz profesyonel doktora sorun bakayım. Bu Covid olayı ne zamandan beri serumla tedavi görüyor? Alın hodri meydan, buyur. Sayfada konulan ya da işte internette şurada burada gezinen hiçbir bilgi boşuna değil. Araştır, bulabilirsin. Evergreen'le alakalı bu konteynerleri koyunca, tamam mı, içinden yüzlerce çocuk çıkınca siz bu çocukların e, bu çocuklara neler yapılacağını düşünüyordunuz? Ölü cesetler, çocuk cesetleri götürülüyordu. Hı? Bir de canlı sanat olarak koymuşlardı kutuların içine. Bunu taşıyan Evergreen şirketi, bunu taşıyan işte havacı siz, e, şeyi, e, aynı şirket. Bu Evergreen mesela neden, hatta fotoğrafa bakın sayfada, e, neden içi kimyasal maddelerle dolu Evergreen'in yolcu uçağı olması gerekirken? Her şeyi biliyorlar arkadaşlar, her şeyi. Bakın size söylüyorum. Her şeyi ama her şeyi biliyorlar. Saklayacakları hiçbir yer, hiçbir şey kalmadı. Saçma sapan sorular geliyor. İşte Türkiye'deki yeri bu durumun. Arkadaşım bu, bu saate kadar sen çözemedin mi Türkiye'deki yerini? He? Sen Türkiye'deki yerini hala çözemedin mi? Sana Evergreen denmiş. Ajanta Mersin'de denmiş. Buna bağlı bir sürü şirketler var denmiş. İki kişi de intihar etmiş. Isaiah Cap'in Dead Man Switch videosu The Lands of Legend otelinde iki bin onda, tamam mı, Atatürk'ün restore edilmiş gemisine baskın yapıldığında çıkan iş adamları, hissedarları, bu otellerin e, hissedarları iki bin onda e, operasyon yapılmış. yedi yaşlarında çocukları hamamlarında, Turkish hamamlarında getirmiş. Tutuşturmuşlar böyle altmış yetmiş yaşındaki adamların şeylerini. Ha? Daha başka ne istersin? Gaziantep'ten, Gaziantep'ten, ulan Gaziantep'ten şey gidiyor, baklava gidiyor sapık Chrissy Teigen'e. Ulan Orhan e, Künefeci'nin Gaziantep'te. Sen, sen kimsin ki gönderiyorsun bu sapığa? Sapıkla ne alakanız var sizin? Ülke olarak sen bunun reklamını niye yaparsın Fatma Şahin?
Ha? Bir künefeci, sapık pedofilci, onlarca defa pedo aylına giden, Lolita Express'te bulunan, ismi geçen eşiyle beraber, sana, sen ona, sen ona bir Türk olarak hangi kafayla baklava gönderirsin baklava geççiler? Hı? Söyleyin hadi. Söyleyin, konuşun, anlatın milletinize, ulusunuza, halkınıza, kamuoyunuza anlatın bakalım olanları. İş, işte Türkiye'deki yeri. Türkiye'deki yerini çözemiyor musun? Her gün baklava gel, baklava gel diyoruz sana. Nasıl bir önlem almalıyız? Senin gibiler hiçbir önlem almasın. Anladın mı? Bu soruyu soracak ve bu saatten sonra bir şeyleri bağda, bağdaştırmayacak insan ve Türkiye'deki durumu, kaçırılan çocukları Adıyaman, Mardin, Gaziantep, Hatay, Mersin, Van bölgesi, İstanbul, İzmir en çok olan bölgelerimizde kaçırılıyor bu çocuklar. Ulan nereye gidiyor bu çocuklar? Bir milyona yakın çocuk gidiyor Türkiye'den. Ya siz daha neyi konuşuyorsunuz? Covid'miş. Ya Covid sizin. Gerçekten artık öyle bir durumdayız ki bunu artık çözemiyorsan arkadaşım sayfadan da çık, bu hayattan da da çık. Çünkü senden olmaz. Olmayacak da. Türkçe Türkçe. Takmışsınız da benim Türkçe. Benim kadar adam olun. Seven herifler. İşte kabadayı. Kabadayı. İt oğlu it. Çocukları soramayan itler gelip bana, tamam mı, benim Türkçeme takılıyor. Covid'in verilerini vermeye başladılar böyle. Doktor olmayanlar, statik verenler, ne oldukları belli olmayan insanlar CERN'i konuşuyor be. CERN'in ne olduğunu hala anlamayan ve hala çözemeyen, hala bir şekilde doğru dürüst hala anlatamayan insan, bilmem ne ruhani şeylerle uğraşan insan, bilmem hangi galaktikeden gelmiş insan, CERN'i bile anlatamıyor ya. iki üç aydır böyle televizyonlarda çıkıyor CERN, CERN, CERN. Ulan CERN'i anlatsana, CERN'in gerçek... Ulan CERN'le bu Evergreen'le, tamam mı? The Clock Project, Jasper Kirby'nin CERN'le alakalısı, onu bile sana söyleyemiyor ya. Ya profesör değil. Ya ben, benim profesörlük hiçbir şeyim yok. Bir araştırmadan çıkartıyorum. Bu profesörlere şey çekiyorum ben ya.
Bilmem bir spiker çıkıyor sana Covid hakkında konuşuyor. Sen kimsin? Sen bu insanları ne korkutuyorsun? Veriler de verilermiş. Tek gözlü herifler. Anladınız mı beni? Politikanızda, siyasetinizde hepsi batsın. Sizden insan olmaz. Olmayacak da. Çıkmış işte konuşuyor Cerni. İki dakika dinleyemedim ya. Yemin ediyorum sana bak. İki dakika dinleyemedim. İnsan şey diyor, ilahiden başladı bilmem ne şeytanlarına kadar. Ulan Cerni Cerni konuş, Cern. Ki Cern şu an kontrol altında. Ama bu insanlara neler olduğunu anlatabilmek için benim bilgileri koyacağım zaman bak kardeşim şöyle şöyle insanlar seni çağırıyor, televizyona çıkıyorsun. Hocam hocam falan da değilsin. Doktor mordok da falan değilsin. Yahu insan profesör bile değilsin. Ne olduğun belli değil. Cern'i getirmişler aynı insanı pat diye her gün her gün her gün Cern'i konuşsun diye koy, koyuyorlar. Bu insan da olması gereken, vermesi gereken bilgilerin hiçbirini vermiyor. Hiçbirini vermedi. E ben nasıl anlatayım arkadaşım sana şimdi? Atmosfere, iyonosfere bırakılmak istenen bir sürü lokasyonu zaten yok ettiler arkadaşlar. Yani benim şu anki sinirim, benim şu anki böyle stresim, bu insanlar aynı insanlar ya. Bak her gün kanal aç, ulan her gün kanal aç. Her saatte yine aynı adam, aynı insan, aynı kadın, aynı konu. Tek değişen şey korku. Ulan Sağlık Bakanı çıkmamış, sana söylememiş. Sana demiyor ki evet aşı zorlu olacak. Anayasanın değiştiğini sana göstermiyor. Tamam mı? Beş dakika programı var, çıkıyor. Konuşuyor saçma sapan. Doktorum diye övünüyor, sonra gidiyor gece arkadaşlarıyla bilmem ne içiyor dışarıda. Hani maske? Hani Covid? Programlarına gelirler maskeyle. Tamam mı? Şöyle maskeyle gelirler. Ulan çocukları sorsana. sekiz aydır çocukları işliyoruz. dokuz aydır çocukları işliyoruz. Buradaki halk, buradaki toplum, buradaki insanlar, burada e, sayfada olanlar. Her gün size yazdı olan, her gün YouTube'da size yazdı. Sizin özelinize de yazdı. Ne yazıldı ben biliyorum, onlar söyledi. Onlar söyledi ne yazdıklarını, abla sorduk, kimse bize cevap vermiyor. Çocukları işlesenize. Buradan şuradan da almayın konuları. Tamam mı? Pat diye de sanki böyle iki dakika konuştuk, üzerinden geçtik diye işte yok çocukları konuştuk, ele aldık şu cem psikotonik konusu gibi getirip götürdükleriniz gibi olmasın bu konular.
Adrenokromun ele alınması için yapmadığımız şey kalmadı sayfada be. Bu çocukları niye siz hiçbir şekilde konu etmiyorsunuz? Niye? Medya niye? Senin patronların, C E O'ların, medya ajans, ajansların sahipleri otellerde acaba kimler de beraber olmuş diye mi? Çıkmasın diye mi? Nedir olay o zaman? Öyle değilse o zaman nedir olay arkadaşım? Siz niye bu konulara el almıyorsunuz? Ha? Ulan siz niye almıyorsunuz bu konular? Bu kadar basit. Madem medyasın, madem basınsın. Söylesene. Niye The Lands of Legend olayını açmadınız? Olabilme ihtimaline karşı bile niye söylemediniz? He? Nedir olay? Niye kapatmaya çalışıyorsunuz? Covid'miş. Siz Covid olun. Siz gerçekten Covid olun. Yani komik olan ne biliyor musunuz? Mesela bilgi falan e, gönderiyorlar D M'den. Peki sen e, niye paylaşmıyorsun? Hadi anladım, devlette çalışanlar falan filan, onlara şey var. E, mazeretimiz var diyelim. Sen niye paylaşmıyorsun? Madem bu kadar bu kadar biliyorsun. Zaten bildiklerimi bilmesem zaten sana ben niye göndereyim göstereyim, değil mi? Sen niye paylaşmıyorsun? İşte e, bizim başımız ağrır. Ulan burada ne yaptığımızı sanıyorsun? Bizim başımız ağrımıyor mu burada? Siz bu kadar korkak olurken, tamam mı? Sizin başınız yanmasın diye bu kadar bilgiyi koyarken siz neden en azından bilgiyi alıp araştırmıyorsunuz? O kadar tembelsiniz. He? Hiç mi çocuğunuz yok sizin? Hiç mi torununuz yok sizin? Hiç mi böyle yeğeniniz yok sizin? Nasıl? İşte birisi soruyor D M'den. Tamam, medyayı geçtik diyor. Peki bu siyasetçiler niye e, hiçbir şey söylemiyor? Niye hiçbir konuyu açmıyor? E, ne düşünüyorsunuz? Ne mi düşünüyorum? Benim düşündüğüm artık hiçbir şey yok. Anladın mı? Artık düşünmek istemiyorum. Çünkü sizler bu insanları, örnek verirsem, ay ben gelmişim kardeşin işte kötü bir şey içerisinde kanıtını versem, hadi oradan kardeşim öyle bir şey yapmaz manasında baktığınız için bu adamlara, bu siyasetçilere kötü bir şey dahil olduklarını düşünmek istemediğinizden bu çocukların konusu hala çocuk değil. Düşünmek istemiyorum artık.
Anladınız beni? Herkes kendi cebine bakıyor, kendi menfaatine bakıyor. Onu bile geçtim. Borcam ya. Bir kadın çocuğuna kendi eliyle pasta yapmış. Borcamda koydu diye gündem oldu ya Türkiye'de. Gündem gündem oldu. Borcama kafasını takmış insanlar varken, tembel tembel insanlar araştırma yapmak istemiyor iken, siyasetçiler de senin kafanı kafese koyar. Devlet büyükleri de, holding sahipleri de istediği atı koşturur Türkiye'de. Milletin kafası borcamda. Bir borcama sekiz bin like gitti ya. Çocukların konusu bu kadar olmadı. Anlatabiliyor muyum? Borcam. Birim buraya geçmiyor. Borcam ya. Trendyol'u siz unutmuş olabilirsiniz. Trendyol, Trendyol, Wayfair'i de unutmuş olabilirsiniz. Biz unutmadık. Bir borcama sekiz bin like gitti ya. Çocukların konusu bu kadar olmadı. Anlatabiliyor muyum? Borcam. Birim buraya geçmiyor. Borcam ya. Trendyol'u siz unutmuş olabilirsiniz. Trendyol, Trendyol, Wayfair'i de unutmuş olabilirsiniz. Biz unutmadık. Şarkıcılarınız, popçularınız, bilmem ne vakfı sahipleri Trendyol'dan vakıflarına bağış geldiğini de unutmadık. Biz unutmuyoruz. Unutan sizsiniz. Kimin ne yaptığını herkes biliyor. Evet, biliyor. Sayfada her yeni gelene aynı konuları koyacak değiliz ya. Hangi popçunuz, hangi vakfı, ne kadar para almış, hepsini zaten gazete gazete kamuoyuna koymuşlar onlar. Siz korkmadan bunları konuşmadıkça onlar istedikleri atı koşturacak. İstedikleri her şey devam edecek. Bu korkunuzla siz yaşadığınız sürece, konuşmadığınız sürece, insan gibi davranmadığınız sürece, tembel olduğunuz sürece, asalak bir hayatı yaşamak istediğiniz sürece, isteyen gelecek, isteyen çıkacak, isteyen her şeyi yapabilecek. Bu kadar basit. O kadar basit.
Pek fazla bir şey beklemeyin. Yerinizde kimse hiçbir şey değiştiremez. Hiç kimse sizin savaşınızı vermeyecek. Kendi sesinizin sesi olamıyorsanız başınızı kuma sokun. Bu kadar basit.